Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 31 Aralık 2024 Salı, saatlerimiz 15.19'u gösteriyor. 2024 yılının son altın videosuyla beraberiz. Şimdiden hepinize mutlu bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Altın yatırımcısı bu yıl 2024 yılında mevduat faizini, altını, borsayı aynı kefeye koyacak olursak altın yatırımcısı enflasyonun üzerinde getiri elde etti. Biliyorsunuz yılı yaklaşık %44, %45 gibi bir enflasyonla kapatacağız. Fakat altının getirisi %52 oldu arkadaşlar. Şimdi altın tarafını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Darphane altın sertifikasına bakacağız ve 2025 yılında bizi neler bekliyor, neler olabilir? Bunlarla ilgili yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Yaklaşık 2 yıldır beraberiz ve ben biliyorum ki bu 2 yıl içerisinde aynı yolu beraber yürüdüğümüz pek çok arkadaşım var. Gelen yorumlardan görüyorum, hiç aralık vermeden desteklerini esirgemediler, takip ettiler ve umarım videolarımız faydalı olmuştur. Ben kendi yaptıklarımı paylaşıyorum. Birebir sizinle ne aldıysam, ne sattıysam günü gününe bunu size söylüyorum arkadaşlar. Ve siz de görüyorsunuz ki zarar etmiyorum. Gerçekten enflasyonun oldukça üzerinde kazançlarım oluyor ve bundan böyle de 2025 yılı için zaten geçtiğimiz hafta sizinle paylaşmıştım 2025 yılı portföyümü. Oradan arzu ediyorsanız bakarsınız. Ben ilerleyen videolarda da zaten hem portföyümü paylaşacağım hem de değişiklikler olursa bunları size söyleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir yıl geçirdik altın yatırımcısı olarak. Dedim ya, %52 getiri gerçekten iyi. Ondan daha iyi bir getiri vardı. Çok fazla değil. Mevduat faizi ve para piyasası fonları %60 gibi bir getiri sağladı yatırımcısına. Fakat altın yatırımcısı hiç riske girmeden, biliyorsunuz mevduat faizi ve para piyasası tarafında da riskler yok değil. Yani bir gecede faizlerin aşağı inmesi, dolar TL kurunun yukarı çıkması mevduat faizinin cazibesini bir gecede yok edebilirdi. Fakat altın yatırımcısı için böyle bir şey yok. Altına yatırımı yapar, bekler, inişler çıkışlar olabilir. Hiçbir şekilde alıp satma gibi bir riske girmeden beklediğinde gördüğünüz gibi %52 kar cepte. Altın tarafındaki bu getiriden sonra isterseniz dolar tarafındaki getiriyi de size söyleyeyim. %19 civarında bir getirisi oldu dolar TL kurunun. %13 gibi de euronun bir getirisi var. Borsa yatırımcısını ilk 7 ayı 6 ayı saymazsanız zararda kapattı arkadaşlar. Borsa yatırımcısı enflasyonun oldukça altında bir getiri elde etti. Fakat borsa ile ilgili beklentilerimiz gerçekten ümit verici ve 2025 yılında borsa tarafındaki getirilerin oldukça fazla olacağını düşünüyorum. Şimdi biz altın tarafından devam edelim. 2024 yılına kısaca bir bakalım. Sonrasında da 2025 yılı beklentilerimizi söyleyelim. Altının yükselişini destekleyen neler vardı arkadaşlar? Jeopolitik riskler, işte İsrail, Filistin tarafı önemliydi. Bu altını bayağı ivmelendirdi yukarı yönlü ons tarafını. Aynı zamanda Ukrayna-Rusya tarafı, oradaki savaş ve ardından süregelen gerginlik de altını destekledi. Son zamanlarda Suriye'de yaşanan gerginlikler, iç karışıklıklar, bu da altının özellikle ons tarafında diri kalmasına ve hiçbir zaman 2600 doların altına gelmemesine yardımcı oluyor. Şu an içinde 2611 dolar %0.21 yükseliş var. Bu jeopolitik riskleri söyledikten sonra merkez bankalarının altın toplaması, özellikle Çin, Hindistan, Rusya rezervlerinde bulunan, merkez bankalarının rezervlerinde bulunan ABD tahvillerinin yerine altın stokluyor olmaları yine ons altının çok yüksek bir seviyede olmasına yardımcı oldu. Ons altın buralardan güç alarak hiçbir şekilde az önce de söylediğim gibi 2600 doların altına gelmedi. En yüksek seviyesi, all time high seviyesi de 2790 dolar olarak kayıtlara geçti. O sırada da zaten serbest piyasada gram altın 3190 TL olmuştu. Bunlar hep rekor arkadaşlar. Hatırlarsanız her gün rekorlar geliyordu. Bu saydığım sebeplerden dolayı bu böyle devam etti. Fakat ta ki ABD seçimlerini Trump'ın kazanmasına kadar. Özellikle belirsizlik ortamında bu söylediğim rakamlara gelen ons altın ve gram altın Trump'ın kazanmasıyla hem belirsizliklerin bitmesi, çünkü piyasalar belirsizliği de fiyatlıyordu ve belirsizlik bitince o yükselişler yerini kar satışlarına bıraktı. Bir diğer etken de bu düşüşteki en önemli etkenlerden biri de Trump'ın tüm dünyaya sert çıkışları oldu. Başta Çin olmak üzere Avrupa'da dahil buna, yukarıda kendi ülkesinin komşusu Kanada, aşağıda Meksika olmak üzere herkese gümrük tarifelerini en yüksek seviyeden uygulayacağını söyleyerek bir nevi herkesi tehdit etti arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ABD'nin toplam borcu yaklaşık 37 trilyon dolar arkadaşlar. Her 3 ayda bir 1 trilyon dolarda artış gösteren bir borcu var. Bu yüzden Trump'ın işi oldukça zor. Trump olmasa Başka biri olsa onun da işi zor olacaktı. Çünkü biliyorsunuz BRICS ülkeleri altın stokluyorlar. Az önce de söyledim. Ve rezervlerinde ABD doları varlıklar yerine altın bulundurmayı tercih ediyorlar. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin hiç hoşuna gitmiyor. Çünkü bu borcun altından kalkması için dünyaya tek yapabildiği şey olan o doları ihraç etmek zorunda. Bu yüzden kimsenin toparlanmasına, bir araya gelmesine ve dolara alternatif herhangi bir varlık oluşturmasına hiç tahammülü yok. Belki de başka çaresi yok arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle Bitcoin'i rezerv para yapmaya çalışmasının en büyük nedenlerinden biri de Bitcoin üzerinden borçlarını azaltmak. O balonu şişirip şişirip orada belli bir miktar dolar birikimi sağlayarak daha sonrasında bu balonu patlatıp borçlarından bir miktar kurtulmayı bile hesapladığını görüyoruz arkadaşlar. Mutlaka çeşitli yerlerde bu tarz yorumları da okumuşsunuzdur. Peki ons tarafında neler olacak? 20 Ocak'ta Trump'ın göreve başlamasıyla birlikte tüm dünyaya yapmış olduğu tehditlerin ne kadarını uygulayacak bilemiyoruz. Zaten Trump'ın böyle konuşması, yurt dışında üretim yapan ABD firmalarını Amerika Birleşik Devletleri'ne davet etmesi, gümrük tarifelerini arttıracak olması, içeride şirketlere vergi indirimi getirecek olması, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda enflasyonist bir baskı oluşturacağından dolayı aslında altındaki baskılamayı da bu bir şekilde ön plana çıkarıyor. Çünkü uygulayacağı politikaların enflasyon yaratacak olması, faizlerin uzun süre yüksek kalacağı beklentisiyle ABD dolar endeksinin oldukça güçlü olmasına neden oluyor. Çok uzun bir süredir 108'in altına inmeyen bir dolar endeksi var ve bu dolar endeksi de ons altını baskılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda ABD 10 yıllık tahvillerin faizi de şu anda 4.53. Bu da yine ayrıyetten ons altın üzerinde baskılayıcı bir etki yaratıyor. Peki ne olacak ons altın? Bu kadar güçlü ABD 10 yıllıklarına, dolar endeksine rağmen bu kadar güçlü duruyor. Peki bundan sonra yükselecek mi? Evet arkadaşlar, önümüzdeki yıl ons altın benim kendi beklentim 3200-3500 dolar arasında bir yerlerde olması. Yani yine hem enflasyona karşı koruyacak hem de enflasyonun üzerinde bir getiri elde edebileceğimizi düşünüyorum ons altın tarafında. Dolar TL ile ilgili bir video yaptım. Orada uzun uzun anlattım. Dolar TL'deki kur beklentim de yaklaşık 43 ila 45 TL arasında bir yerlerde. Buna da baktığınızda gram altın önümüzdeki yıl ne kadar olabilir diye isterseniz kısaca bir hesap yapalım. Hem dolar TL'deki kur beklentimiz hem de ons altındaki beklentimiz gerçekleştiğinde önümüzdeki yıl ne kadar olabilir?
Gram altın, onu da hep birlikte görmüş olalım. Şimdi diyelim ki ons altın 3200 dolar, 3500 dolara kadar bir beklentimiz var ama biz yine de 3200 dolar diyelim. 3200 dolar. Hem de bu arada bilmeyen arkadaşlarım da ons altından gram altın nasıl hesaplanır onu da görmüş olurlar. Ons altın fiyatını yazıyoruz. 1 ons altın 31.1 gram. Bunu da 31.1 grama bölerek 1 gram altının dolar cinsinden fiyatını buluyoruz. 102.8 dolarmış 1 gram altın. Bunu da TL'ye çevirmek için dolar kuruyla çarptığımızda dolar kuru beklentimiz neydi? 45 TL idi. Ona da baktığımızda 4630 TL gibi bir rakam buluyoruz. Yani yıl sonu ons altın 3200 dolar, dolar TL kuru da 45 TL olduğunda gram altının yıl sonunda 4630 TL'den kapattığını görüyoruz. Bu yılki kazancımız neydi? Gram altından yaklaşık olarak %52 idi. Önümüzdeki yılda gram altını şu anda yaklaşık olarak kolay hesap etmek adına 3000 TL dersek 2025 kapanışı da 4500 TL yine kabaca söyleyecek olursak yaklaşık yine %50 bir getiriyle kapatmış olacağız. Yani 2024'e benzer bir şekilde kapatmış olacağız. Peki bu kapanış böyle olacak da tüm yıl boyunca bu böyle mi devam edecek? Hayır arkadaşlar, biraz sabırlı olacağız. Trump'a bakacağız. Neler söylüyor? Söylediklerinin dediğim gibi ne kadarını uygulayacak? Dünyadaki resesyon beklentileri Trump'la birebir alakalı. Trump ne yapacak? Resesyon, belirsizlik, jeopolitik riskler, merkez bankalarının altın stokluyor olması ons altını yukarı yönlü bir kere hareket ettirecek. Fakat bunun ilk 6 ayda olmasını ben beklemiyorum. Bunu beklemeyen pek çok yerli yabancı ekonomist de var. Çünkü Trump'a bir alışması gerekiyor dünyanın. Trump'ın ne yapacağını görmek gerekiyor. ABD'deki enflasyonun ne derecede düşeceğine bakmak gerekiyor. Fed'in faiz indirimleri nasıl olacak bunu da görmek gerekiyor. Çünkü Fed'in faiz indirimleriyle ons altının yükselişi doğrudan bağlantılı. Bu yüzden ilk 6 ay çok önemli. Aynı zamanda bu ilk 6 ay bizim açımızdan dolar TL kurunun da baskılanması açısından da önemli. Dolar TL kuru ilk 6 ayda yine baskılı bir şekilde devam edecek. Fakat enflasyonun düşmesiyle birlikte dolar TL'de artık daha hızlı yükselişleri beraber göreceğiz. Tabii ki burada kur korumalı mevduatlardan çıkışlar da etkili olacak. İlk 6 ay gram altında yatay seyir, dalgalı seyir, zaman zaman düşüşler. Fakat 6 aydan sonra dolar TL'nin ve onsun da Desteğiyle yükselişleri göreceğiz arkadaşlar. Peki videomuzun sonunda yine isterseniz bir portföy değerlendirmesi yapalım. 2025 yılına hazırlık olması açısından 2025 yılında portföylerimizde altın olmazsa olmaz. Bizi enflasyona karşı korur, hatta fazlasını verir. Bu yılda gördük. Şanssızlıklar olmasaydı bu %2'ler, bu %52'ler inanın bana %65'ler, %70'lere kadar çıkardı. İşte olumsuzlukları da az önce saydım zaten. Fakat bu da güzel bir kar. Ne derler? Bereket versin. En azından zarar etmedik. Paramızı koruduk. Biliyorsunuz yatırım yaparken önce zarar etmemeyi esas almak gerekiyor. İşte bize altın bunu göstermiş oldu. Portföylerimizde ben %40 altın bulunduruyorum. %5 gümüş bulunduruyorum. %40 borsa ağırlığım var. %15'te Bitcoin ağırlıklı kripto paralar bulunduruyorum arkadaşlar. Siz de risk algınıza göre gördüğünüz gibi %52 cepteydi. Beklentimiz de önümüzdeki yıl buna yakın. Sadece altın alır kenara koyarım derseniz buna razı olmuş olursunuz. Fakat ben borsadaki yükselişleri de öngörüyorum deyip borsada da bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Bu aralar borsada hangi sektörler diyecek olursanız hani kulak dolgunluğu olsun diye işte taş toprak sektörü dediğimiz çimentoydu, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri gibi, demir çelikti. Bunlar hep inşaat sektöründeki olası canlanmayı gösteren sektörler ve burada karlılıklar vaat edebilir. Faizlerin düşüyor olması maliyetler açısından karlılık getireceğinden holding hisseleri, bankalar olabilir, sigorta şirketleri olabilir. Bunları da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Portföy yapmak istemeyen arkadaşlarımız dediğimiz gibi sadece altın bulundurabilirler ama altın, borsa, gümüş, bir miktar kripto para en ideal bir yatırım sepeti olacaktır. Bunu da değerlendirmenizde fayda var. Dediğim gibi ilk 6 ayda oluşabilecek olan volatilite, düşüşler, çıkışlar sizi tedirgin etmesin. Altındaki nihai hedefe bakmak gerekiyor. Nihai hedefimiz de zaten söyledim. Bir kere daha söyleyip videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Ons altında 3200 dolarla 3500 dolar arası bir seviyeyi bekliyorum. Dolar TL kuru beklentim 43-45 TL ve gram altında az önce hesapladık. Kabaca 4500 TL gibi bir rakamla kapatmasını bekliyoruz 2025 yılını. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bugüne kadar kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Umarım kanalımız size faydalı olmuştur. Bilgi birikimlerimizin tamamını sizlerle paylaştığıma inanıyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. Sevdiklerinizle inşallah 2026 yılına kadar mutlu, mesut, karlı bir yıl geçirirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.